İstanbul'un kalbinde, Suriçi'nin zarif köşesi. Fatih Belediyesi Zeyrekhane, tarihin izlerini modern bir dokunuşla harmanlıyor. Molla Zeyrek Camii'nin hemen yanı başında, Bizans ve Osmanlı'nın izlerini taşıyan bu özel mekanda sizi zamanın içinde bir yolculuğa davet ediyoruz. Şehrin seyirhanesi Zeyrekhane, Tokadi Tekkesi'nden Zeyrek Sarnıcı'na kadar uzanan tarihi zenginliklerin tam merkezinde yer alıyor. Bir yandan Bozdoğan Kemeri'nin heybeti, diğer yandan Süleymaniye Camii'nin zarafeti eşliğinde İstanbul'un tarihi ruhunu her an hissedebilirsiniz. Anadolu'nun lezzetlerini Boğaz manzarasına nazır deneyimlemek, her yemeğin ardındaki kültürel mirası hissetmek için ideal bir adres. Şeflerimiz taze ve yerel malzemelerle hazırlanan tatları sizlere özenle sunuyor. Geleneksel Türk mutfağının en güzel örnekleriyle donatılmış sofralar, huzurlu bir ortamda unutulmaz anılar yaşamanız için sizi bekliyor. Zeyrekhane, samimi hizmet anlayışı ve güler yüzlü ekibiyle her anınızı özel kılmak için burada. Suriçi'nin nadide atmosferinde geçmişle geleceği buluşturan bir dünya mirası Zeyrek'te tarihe dokunun ve keyif dolu anılar biriktirin. Şehrin seyirhanesi Zeyrekhane'ye davetlisiniz.